Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnsan fezainin aynıdır. Demek ki insanda akıl ve fikir, muhiti avalim olan bir nihaye fezanın aynıdır. Şurası pek açıktır ki, her taraftan bir nihaye olan boşluk eczam-ı avalimi muhit iken, bu boşluğun aynı ve belki bundan daha vasi, büyük olan, na-mahdut, aklı beşer, mahdut olan cismi beşerdedir. Varlığın tamamı insan gibidir. Şu halde bütün varlık heyeti mecmuası aynı bir kimse gibidir. Lakin bu varlığın ecsamı yani avalim her taraftan bir nihaye büyük boşluk ile muhattır. Ama o kimse bir akistir ki, o kimsenin boşluğu yani namahdut aklı ve fikri mahdut ve muhtasar olan cisim ile muhattır. Kudrete ve hikmete sanata bak. Aman ya Rabbi, ya Zülcelali vel İkram. Ne büyük kudretin var, ne kadar muhayyirul ukul hikmetlerin var ve ne kadar güzel sanatların ve leziz nimetlerin var. Şükür ya Rabbi, şükür. Her taraftan bir nihaye olan o büyük boşluğu doldurup taşıracak kadar şükür. Bu alemlerde görüp de acayip ve garaip dediğimiz şeyler, görmediğimiz şeylerin garabetine nispet hiç mesabesinde kalmaktadır. İşte bu hakikatler karşısında insanın bu nihaye vusatların dehri olan aklı ve fikri tegnayı yani daire-i acizde, aciz dairesinin geçidinde bunalıp kalıyor. İnsanı kamile bak ki nasıl oluyor da aciz kalıyor. Halbuki insanı kamil her şeye kadirdir. Bu iş akıl ve fikrin mahdut ve muhtasar bir cisme taalluku olduğundan, olduğundan mıdır acaba bilmem. Onu ama eğer akıl ve fikrin o cisme taalluku olmasaydı o zaman hiçbir şey bilmeyecekti. Hatta kendisinden bile haberi olmayacaktı. İnsanın bir bildiği, milyonlarca bilmediği var. İnsanların mesela bin bildikleri var ise milyonlarca bilmedikleri vardır. Alemler ile beraber yaşanılsa bile yine her şeyi bilmek katiyen mümkün olmayacaktır. Ama bu mahbez-i acizde kapanıp kalan yalnız nevi beşer midir? Hayır. İşte cüziyat-ı avalim bütün böyledir. İşte bunun için bu söylediklerimizin ekserisi zanniyat ve farziyat kabiliyetindendir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina ve şefiina ve ümmiyina Muhammedil Mustafa. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyedike İslam. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merham ümmeti Muhammed.
Ey insan! Sen de söyleyen ve dinleyip duran ve dileyen, gören ve tefekkür edip düşünerek, fehim ve idrak edip bilen nedir ve kimdir? Bunlar etin ve kemiklerin ve kanın ve sinirlerine iş, sinirlerin işi değildir. Kamil hak ancak insandır. Demek ki burada kamil hak insanı kamildir. Her bir millet ve herhangi dinden ve kavimden olursa olsun. Eczadu li Adem'e. Allahümme salli. Bismillahirrahmanirrahim. Eczadu li Adem'e. Adem'e secde ediniz. Taha yüz on altıda denildiği gibi insanlar birbirlerine tapmalıdır. Şüphesiz Hakk'a tapmış olacaktır. Müslümanlardan hacca gidenler yolda insana karşı namaz kılmazlar ve secde etmezler. Hatta namazdayken önlerinden biri geçmiş olsa bile gazaplanırlar. Onu büyük günah ettiği sayarlar. Sonra Kabe'ye vardılar mı birbirlerine karşı gaza da yaparlar. Secde de ederler. Şimdi bizim bu sözlerimizi inkar ederek bizi tekfir edenler işte o hacca gidenler gibi daha yoldadırlar. Bakalım varacakları yere varsınlar. Eğer yolda kalmazlar da oraya varırlarsa o zaman anlayacaklardır. Yemin olsun ben insandan başka hak diyecek hiçbir şey göremiyorum ve bilemiyorum. Eğer gören ve bilen varsa Allah aşkına bize de haber versin, sevaptır. İnsandan gayrı başka bir kamil canlı bilmediğim ve görmediğim için diyebilirim ki şecere-i vücudun yani varlık ağacının aslı ve kökü ve menşei ve tohumu haktır, insandır. Ve yine o şecerenin meyvesi çekirdeği insandır ki haktır. Demek ki hiçbir şey yok iken hak denilen şeye şimdi insan deniliyor. Ey insan! Sen kendini aciz zanneyleme. Bu gördüğün bütün bu mevcudatı ve akılları hayrete bırakacak milyarlarca acayip ve garaip ile dolu bu nice haddi ve hesabı yok alemleri sen icat eyledin ve onlar hep senden sadır oldu. Kendini bil. Kendini bildi mi insan ne yapar? Kendine gelir. Aman ya Rabbi aman! İnsan bunalacık ağzı sıvalı küp şeklin, küp içinde kalmış gibi olacaktır. İşte o kadar. Büyük insana yalnız bir alem dar gelmez mi? Evet, büyük insana bu alemler ne yapar? Dar gelir. Hak kendisini görmek istedi ve insanı yarattı. Şöyle ki her alemin merkezinde bulunan bir cüzi, önünde olan diğer bir cüzi biraz sıkıştıracak bir miktar yerine boşalttı. Arkada olan o bir cüzü diğer onun yerine ve öbürü de öbürünün yerine. Keenne ta yolunurcasına sanki katlanarak gitgide şedid ve şerri ve gayet muntazam bir devaran başladı. Güya cümle alemlerin yüzü suyu ve pek aziz ve muhterem olan oğlu insanı doğurmak için tabiat sancağı Tabiat sancı tutmaya başlamış ve bulunuyordu. Alem-i şems gibi bir alem olacak bir muhitin bütün fezası da bu devarana tabi oldu. Gide gide deveran büyüdü. Birçok zaman devarandan sonra hararetlenerek yandı. Nihayet insan, insanı kamile tabi olduktan sonra hakikate ermiş oluyor. Hakikate ermeyen insan bir melamet eri bulursa o insan ne yapabilir? Hakikate erebilir. Biraz da diğere hizmet yapalım gel. Yedik içtik kalan mülkü atamaz, atamazdın, atamızdan. Ganimet bilmedik arzı bırak aksın, rezaletler yenimizden yakamızdan. Oylama tavla dama, basma duzağa dama, kavga niza edip kendini sokma dama. Olmamdan çok evvel olmuşum, ölmemden çok evvel ölmüşüm. Medeniyet insan gördük, Avrupa medeniyetini. Öğrendik devletlerin niyetini. Vahşi demem kurtlanlara aslanlara, vahşilik yakışıyor insanlara. Kurbanım baldan tatlı her sözüne, yüzümü sürem sürem senin izine. Aman ey Allah'ım aman, ne oldu bu devri zaman? İnsanı kamilin özelliklerinden biraz ne yaptık? Bahsettik. İnsana iyilik etmek, Hakk'a iyilik etmektir. İnsana iyilik etmek, Hakk'a iyilik etmek ve insana kötülük demek, Hakk'a kötülük demek, etmek ve insanın gönlünü kırmak veya insanı katletmek, hane-i hüda haram etmek olacağından şek ve şüphe yoktur. Birbirleriyle harp ve mütalaa eden insanlar hemen hak ile harp ve mukatala ediyorlar. Böyleleri insan ve medeni değildir. İnsanı kamilin sırlarına ermek için insanı kamilin gönlüne girmek lazım. İnsanların cümlesi kardeştir. Her ne, her nasıl olursa küre-i zemindeki insanların cümlesi kardeştir. O kadar vasi küre-i zemine sığamıyor da birbirlerimizin kanını dökmek ve harbetmek eşrefi mahluk olan insanlara hiçbir vecihle size ve layık edilmez. Dünyada bir uhuvveti umumiye ve bir sulh-u umumiye başlamalıdır. İnsanı kemâ huve, hakka görülebilenler hakkı görmüş olacaklar. Ama insanı olduğu gibi hakkı görmek de müşküldür. Allah aşkına geliniz, barışalım, birleşelim. Vallahul ali azim billahil kerim. İşte böyle yapar isek hak bizden razı olacak ve hoşnut olacaktır. Böyle yapmadığımız takdirde hep bize gazap ederek daima kendi elimizle kendimizi helak ettirip durduracaktır. İnsanı kamili bulduktan sonra onun sırlarına ermek, zinhar insan olmak için İnsanı kamilin dediklerine ne yapmak lazım? Tabi olmak lazım. İnsandan başka hak ve hakikat yoktur. Ziruhtan yani canlılardan başka hak yoktur. Canlıların da en kamili ve en müktediri ve cümle sıfatı canlıyı cami olan insandır. Öyleyse insandan başka hak ve hakikat yoktur. Ey benim bu sözlerimi inkara kalkışanlar! Ey münkirler! Haydi insandan başka hakka layık bir değerini gösterin de ben de sizinle beraber arayayım. Evet, bulamayacağınıza göre mutlaka bir insanı kamile tabi olmak şarttır. Eğer insanın hak değil, başka hak arama yoktur işte. Sözün kısası ve doğrusu da budur. Büyük ve küçük, bütün varlıkta her ne var ise cümlesi de tamamıyla imandadır. İnsan bu varlık ağacının evvela tohumudur. Sonra çekirdeği ve meyvesidir ve mahsulüdür. O kadar büyük ve o kadar çok ucu bucağı ve haddi hesabı olmayan büyük bir varlık en küçük bir insanda cem olmuştur. İşte en küçük insanda kainat cem olduğu için kainat kitabını okumalı. İşte okka, işte terazi. Ey insan kardeşler, geliniz, geliniz sizinle beraber doğru sözü kabul edeceğimiz sağlam bir ahd-ı eman, şu bir nihaye mevcudatı baştan ayağa bir kere gözden geçirelim. Çare yok ki İnsan-ı kamilin sırlarına ermek için İnsan-ı kamilin en büyük örneği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek lazımdır. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Eğer insanlardan biz hakkız diyerek istediğini yapmak arzusunda olan bulunur ise hak öylelerinin cezasını verir. Yani sair insanlar öylelerin cezasını verirler. Eğer diri bilir, görür, duyar,